Merhaba, menopoz nedir? Menopoz nedir? Menopoz kadınların doğal hayatının bir sürecidir. Doğal bir süreçtir. Biz menopozu engellemeye, yok etmeye çalışan hekimler değiliz. Ama e, menopoza nasıl hazırlanırız? Önemli olan burada hastamızın menopoza hazırlık süreci. Yani kemik dansitesini, kemik yoğunluğunu arttırarak menopoza girmesi, kalp damar sağlığını koruyarak, kolesterolünü düşürerek, spor yaparak, sağlıklı beslenerek, hayat alışkanlıklarını, hayat tarzını değiştirerek menopoza girmesi burada önceliğimizi oluşturmakta. Ee, tabii ki adetten kesilen hastalara biz hormonal tedaviyle adet gördürebiliriz. Fakat bu menopozu ortadan kaldırdığımız anlamına gelmiyor. Sadece hastanın hormon döngüsünü bir süre daha devam ettirebiliyoruz. Ancak belli bir yaşa kadar. Özellikle belli bir yaştan sonra artık hastaların adet görmemesini istiyoruz. Burada da menopoza girmek değil, girmemek bizim için bir ayrı bir sorun oluşturmakta. Ee, abi bu konuda bir önemli noktayı daha belirtmek gerekiyor. Bazen menopoza girdim, adetten kesildim diyen hastalarda sürprizler, gebelikler ortaya çıkabiliyor. O yüzden menopoza girdim, adetlerim düzensiz, kanamalarım düzensiz veya sık oluyor gibi ya da ara ara oluyor gibi sorunlar yaşıyorsanız mutlaka kandan bir gebelik testi yapmanızı önermekteyiz. Ee, daha sonra bu konuyu bu hekiminizle paylaşın. Mutlaka muayeneniz detaylı olun. Daha sonraki süreçte tabii ki menopoza girdiyse e, meme sağlığınız açısından de testlerinizi, e, kemik erimeniz açısından kemik dansitometrinizi yapıp rutin jinekolojik muayenelerinizi aksatmayın.